Oturuyor musun? Kızgın mısın? Niye öyle bakıyorsun? <laughs>
Baktığına bakıyorum.
Ki ben mi sen mi? Kimin? Karton ketin mi? Tamam. Aa, kaç yanında geldi. Geldi geldi. Yanında. Kaçma kaçma. <laughs> Nereye gidiyorsun? Gel. Aa, nerede var?
Karton kedi var.
Hani bakayım orada mı? Neredeymiş bakayım. Ha. Acaba burada mı? Burada mı? Nerede? Nerede? Nerede?
Sen öyle bak, sen de bak yapıyorsun.
Nerede? Neredeymiş?
Sen böyle bak oraya, bak oraya, ben oraya.
Bakıyorum, bakıyorum. Bakıyorum ben göremedim. Aa, burada mı yoksa? Nerede? Aa, burada yokmuş. Aha, burada bir karton kedi gördüm sanki.